Bak şimdi içti. Bana bakacak gelmeye. Geliyor. Atlayacak. Atladı. Vur.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar Güzel mi güzel, onun arabası var.
Ben buradan kürleyeyim.
Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyet bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Ulti edilmez. Bak ekmeğe bak. Atla bak. Atla. At sit. Atla atla. Üç sit atladın kesin. Atladı vur.
Allah yolunu açık etsin.
Allah için vur. Vur arkadaşına vur. Efe arkadaşı uzakta.
Babamdan görmediğim baba şefkatini Deniz'e gösteriyordum. Ben işe giderdim, o yemek yapardı. Evde de sürekli sebep arardı.
Sen sen atladı. Vur.
Eve geç kalma, erkenden gel sen hep, tamam mı deyince tabi beni bu mutlu ediyordu. Yeni imkanlar yaratıyordum.
Helal olsun ya.
De can atıyordu, kalbi gönlü sade, ben sığabiliyordum.
Pışık.
Yeni adam T P attı. Dur şunu kesek de. T P attı. Dur işte. Atladı düş vur. Ekmek.
Öldürmenin kolay yolu. Almayacağım bile. Ateş yoksa bence bu hile olabilir. O değildi ya bu. Atladı vur. Allah'ımızı söyleyeceksin. Oh hayır. <laughs>
Öpüyorum ellerinden.
Bon appetit vermedim feat. Verdim it üstüne yeni hit. Era yedi kapan döndü bankamatiğe.
Ezilsin abi. Hop.
Değilsin hasmım. İllegalite adamı böyle sikerler şaşkın. Era yedi C J drive by sürttü.